Arkadaşlar herkese selam. Yeni videoda tekrardan beraberiz. Arkadaşlar bugün son bir ayda en çok getiri sağlayan ilk beş fona değineceğiz. Zaten buradaki e, çoğu fonun incelemesini önceden yapmıştım. Detaylıca geçelim hemen. Burada arkadaşlar fonların, ben bu fonları listelerken hisse senedi yoğun fon olarak da listelemedim. Bilginiz olsun, hani burada serbest fonlar da var, değişken fonlar da var. Yani aslında burada TEFAS üstünde işlem gören ve bir ayda en çok getiri sahip fonları listeledim ben size. İlk şirketimiz I D H fonu arkadaşlar. yüzde on sekiz virgül otuz sekiz oranıyla bir aylık bazda birinci sırada yer almış bu fonumuz. Zaten bu fonu ben ilk videolarından çekmiştim. BIST yüz dışı şirketlere yatırım yapan bir fon gördüğünüz üzere. İş portföyün bir fonu I D H kodlu sekiz virgül seksen sekiz T L gibi bir tutarı var. Ve Cuma günü seans kapanışı fiyatı mı oluyor bu? Yok, Perşembe günü fiyatı oluyor. Perşembe günü de yüzde üç civarı yükselmiş. E, Cuma günü de seans çok iyi kapandı. Yüksek ihtimal pazartesi de iyi bir yükseliş bize sunacaktır diye düşünüyorum. Yıllık yönetim ücreti yüksek fonlardan birisi. Risk değeri de hani teması itibariyle ve hisse senedi yoğun fon olma-, olması itibariyle yedi civarında. E zaten yedi yüzden yedi en riskli fonlardan birisi bu. Alış volümleri bir, satış volümleri iki arkadaşlar. Tefas'ta işlem açık bir fon. Burada gördüğünüz üzere. E, buradaki getiri de görüyorsunuz zaten bir ayda yüzde on altı. E, daha doğrusu yüzde on sekiz, yani burada, e, yüzde on sekiz şeklinde belirtilmiş. Bazen verisi hata olabiliyor. Çok takılmıyor o kısma. E, bir yılda da aslında yüzde iki yüz otuz dokuz gibi getiri sağlamış bir fondan bahsediyoruz. Bu fonda arkadaşlar sekiz Mayıs'ta yayınlanan bir portföy dağılım raporu var. Ona bakalım. R G Yaz şirketi portföye giren ilk şirket arkadaşlar. Onun dışında zaten başka giren bir şirket yok. Çıkan şirketlere bakacak olsak Alkim ve Alves şirketleri portföyden çıkmış. Zaten Alves çok ufak bir miktarda alınmış. Ardından hani <laughs> satılmış belli bir yüzdeyi geçmesin diye S P K mevzuatı gereği. Ama Alkim'de de yüzde iki yirmi iki civarı bir pay varken sıfıra indirilmiş, e, portföy dağılımı olarak. Şimdi güncel portföye bakacak olursak da burada Aydem, onun dışında A G Hol, Anadolu Grubu, Tap Gıda özellikle iddialı bir seçim. E, Başkent Gaz ve Tonay Gayrimenkul ilk beş ağırlıklı şirketi arkadaşlar bu fonun. E, özellikle ilk beş <laughs> ağırlıktaki şirketleri biraz fazla iddialı bence. Neden derseniz işte Başkent Gaz olsun, Tap Gıda olsun. E, çok, e, ahım şahım şirketler değil tabii ki ama BIST yüz dışı şirketler temasında da bu şekilde yer verilmiş ki başarılı olmuş. Yani beğenip beğenilmemesi veya iddialı olup olmaması çok önemli değil. Başarı getirip, e, başarı getirmemesi önemli bence biraz. İkinci fonumuza geçelim. I H K fonu arkadaşlar. Bu fonu da geçmiş videolarda incelemiştim. Bu fonların, incelediğim fonların, e, linkini açıklama kısmına bırakacağım orada, bilginiz olsun. Oradan gidip izleyebilirsiniz. I H K fonu da arkadaşlar benim sevdiğim fonlardan birisi. Bu fonun da aslında teması, e, işte kadın hissesinin yoğun fonu arkadaşlar. Genel itibariyle yönetim, yani şirketlerin yönetim ekibinde kadın olan şirketleri seçmeyi tercih ediyorlar bu fonun teması kabaca bu. Fon kodu I H K gördüğünüz üzere on iki virgül yirmi dört T L gibi bir fon tutarı var. Özellikle şuradaki bakın yani <laughs> iyi bir yükseliş var. beş Nisan'dan bu yana yüzde yirmi yükseliş sağlamış. E, faizlerin bu kadar yüksek olduğu bir ortamda gerçekten değerli bir yükseliş. Tabii ki endeks de yükseldi. E, ama fon endeksin daha iyi getirmiş gibi duruyor şu aşamada.
Baktığımız zaman şurada yıllık yönetim ücreti yüzde iki civarında. Risk değeri yedi yüzden altı. Yani I D H kadar riskli bir fon değil. Alış valörü bir, satış valörü iki. Tefas'ta işleme açık bir fon. Bu arada şeyde değineyim arkadaşlar. Bu fonların hepsi e, yani incelediğim şu an iki fonun ikisi de hisse senedi yoğun fon. Bu hisse senedi yoğun fonlarda genel itibariyle varlık dağılımı şu şekilde arkadaşlar. İşte hisse senedi yoğun fon olduğu için en az ya asgari anlamda asgari tutarda yüzde seksen oranında yerli hisse senedi bulundurmak zorundadır. Onun dışında V I O P işlemleri için vadeli işlemler nakit teminatı bulundur. Bir de ters repo ekler, işte yani nakit ekler e, portföyüne. Takasbank para piyasası şeklinde düşünebilirsiniz bu şeyi direkt varlığı. Bu I H K'da da benzer bir durum var ama burada V I O P işlemi yok gibi gözüküyor. En azından şu aşamada hisse senedi Takasbank para piyasası mevcut. Yani bu fonda sadece yerli hisse senedi ve nakit var diyebiliriz arkadaşlar kabaca. Fonu zaten de tefaslı işlem açık olduğundan bahsettik. İki fonda katılım endeksine uygun olmayan fonlar arkadaşlar. Bu sırada bilginiz olsun. E, bu iki fonda da herhangi bir vergi durumu söz konusu değil. I H K'nın portföyüne bakacak olursak arkadaşlar burada sekiz Mayıs'ta yayınlanan bir portföy raporu var. Bu rapora göre bakalım portföyden çıkan veya giren bir şirket var mı? Evet, İşmen portföye girmiş çok ufak bir payla. E, onun dışında R G Yas portföye girmiş çok ufak bir payla. Onun dışında başka giren bir şirket yok. Portföyden çıkan şirket var mı onlara bakalım. Evet, herhangi bir şirket portföyden çıkmamış. Ama burada gördüğünüz üzere e, güzel bir pek çok şirkete ağırlık arttırma yapılmış. İşte Garanti Bankası mesela gar-, bankacılık temasını iyi takip ediyorlar halen. Migros, Sabancı Holding, Bimas, Tap Gıda, Kardemir, Doğan Holding, Aydem Enerji zaten en yüksek ağırlıktaki şirketti şeyin I D H'ın. Burada da yer vermişler bu şekilde. Ereğli Demirci ve Tüpraş şirketlerinde ağırlık arttırma yapmış bu, bu fon nezdinde. Ağırlık azaltımı kısmına bakacak olursak da arkadaşlar burada e, Yapı Kredi, Turkcell, Anadolu Efes, Koç Holding, Akbank, T A V Havalimanları, Başkent Gaz, Mavi Giyim, Türk Hava Yolları, Pegasus, Coca-Cola, işte Aselsan Savunma, İş Bankası, Otkar, Petkim, e, Anadolu Sigorta, Hitit Bilgisayar, Anadolu Grubu Holding, Türk Telekom, Anadolu Hayat Emekli ve T S K B şirketinde ağırlık azaltımı yapmış fon nezdinde. İlk beş şirkete bakacak olsak da Turkcell, Migros, Garanti Bankası, Mavi ve T A V Havalimanları. Ya burada yine fon nezdinde bankacılık sektörü çok baskın olurken e, ilk beş payda, en yüksek ağırlıklı payda üçüncü sırada bir bankacılık sektöründen şirketimiz var. I D H'da da benzer bir durum göremedim. Çünkü e, <laughs> yani bankalar genel itibariyle BIST yüz, BIST otuz içerisinde. E, o yüzden bu I D H vari şirket fonlarda yer almıyor diyebiliriz. İkinci fonumuza bakalım arkadaşlar. T iki fonu incelemediğim fonlardan arkadaşlar bu fonda yakın bir zamanda incelemeyi düşünüyorum. Bu fonda gördüğünüz üzere burada <laughs> yani beş fon var. beşi de iş portföyün, iş portföyün başarısına siz de görüyorsunuz burada. E, T iki fon arkadaşlar iş portföy yönetiminin hisse senedi yoğun fonu. Herhangi bir durumu yok. E, ayrıcalığı yok yani teması yok. dokuz yüz on yedi virgül altmış yedi T L gibi bir fiyatı var arkadaşlar. Lotunun lot başı ücreti bu şekilde. Yıllık yönetim ücreti ise yüzde üç nokta yirmi civarında. E, risk değeri yedi yüzden altı, alış valörü bir, satış valörü iki, tefasla işleme açık olan bir fon bu da. Katılım endeksine uygun olmayan bir fon. Şöyle baktığımız zaman ise getirileri görüyorsunuz bu şekilde. beş yılda da on sekiz kat gitmiş, üç yılda on kat gitmiş. Aslında başarılı getiriler bir yılda da iki yüzde iki yüz yedi gibi bir getiri sağlamış. Hisse portföyüne bakacak olursak da burada sekiz Mayıs'ta arkadaşlar portföyden çıkan veya giren şirket var mı bakalım.
Evet, çıkan şirket, pardon giren şirketimiz var. Türk Torna Gayrimenkul ve R G Yaz portföye giren şirketlerden arkadaşlar. Buradan çıkan şirketler var mı ona bakalım. Evet, Ereğli Demir Çelik'le vedalaşmışlar. Yerinde bir vedalaşma olmuş. Ekgöl'de vedalaşmışlar. Bu da yerinde bir vedalaşma olmuş. İki şirket adında olumlu haberler çünkü şu aşamada sergilenmiyor. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar hemen şuradan bir dakika. Evet, Garanti Bankası, Mavi Giyim, Bimas, e, İş Bankası, Anadolu Sigorta, T S K B, Sabancı Holding, Kardemir, Koç Holding, Akbank, Tap Gıda, Coca-Cola, Aydem Enerji, Anadolu Hayat Emekleri şirketlerinde ağırlık arttırımı yapılmış. Ağırlık azaltımı yapılan şirketlere bakacak olursak da buradan e, Turkcell'den başlıyor. T A F Havalimanları, Migros, Türk Hava Yolları, Yapı Kredi Bankası, Başkent Gaz, Aselsan, Anadolu Efes, Türk Telekom, Tüpraş, Doğan Holding, Gwind Enerji, Otkar, Petkim, Pegasus, Vestel Beyaz Eşya, Goody, Koza Altın değil de madencilik galiba. Bakayım hemen. Evet. Koza Anadolu Madencilik şeklinde geçiyor. E G O ve Ereğli Demir Çelik de zaten e, portföyden çıkan şirketlerde. Bu şirketlerde de ağırlık azaltımı yapılmış. İlk beş şirkete bakacak olursak arkadaşlar burada. Turkcell birinci sırada yüzde dokuzda, Mavi Giyim, Garanti Bankası, Bimaş ve İş Bankası yer alıyor diyebiliriz arkadaşlar bu fonda da. Bir dahaki fonumuza bakacak olursak da BIO arkadaşlar fonumuzun ismi. Bu da incelemesini yaptığım fonlardan açıklama kısmına bırakıyorum linkini, bilginiz olsun, tekrardan belirteyim dedim. İş portföyün arkadaşlar e, sürdürülebilir endeksi temalı hisse senedi yoğun fonu. Yani bu fon arkadaşlar sürdürülebilirlik endeksindeki şirketlere yatırım yapıyor diyebiliriz kabaca. Fonun teması bu şekilde çünkü. E, bir nokta yetmiş iki gibi bir e, fon fiyatı var lot başına. Yıllık yönetim ücreti ise yüzde iki civarında. Risk değeri yedi üstten altı. Alış valörü bir, satış valörü iki olan bir fon. Tefas'ta işlemi açık olan bir fon. Katılım endeksine uygun değil. Herhangi bir vergi yok. Bu fonların hepsi gördüğünüz üzere hisse senedi yoğun fon. Yani herhangi bir stopaj vergi durumu en azından şu aşamada söz konusu değil. Biyofonun getirisini görüyorsunuz zaten bir yıl olmadı zaten bu fon çıkalı ama e, yılbaşı tamamını yüzde altmış getiri, altı ayda yüzde altmış altı gibi getirilere sahip. Gerçekten çok değerli getiriler. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar altı Mayıs'ta bir portföy dağılım raporu yayınlandı. Bu rapora ilişkin e, portföye giren ve çıkan şirketler oluyor. Bunlara bakalım. Tap Gıda ve R G Yas şirketleri fona girmiş. Özellikle Tap Gıda çok yüksek bir ağırlıkta girmiş. E, direkt burada en ağırlıklı beşinci şirket arasında yer almış diyebiliriz. E, çıkan şirket Odin arkadaşlar portföyden. E, zaten yüzde iki civarı bir ağırlıkta varmış. O da portföyden çıkarılmış ederine gittiği zaman yüksek ihtimal veya temasına aykırı olduğu için de olabilir tabii ki. Bu şirket bildiğim kadarıyla sürdürülebilirlik endeksinde değil çünkü. Burada baktığımız zaman hemen şöyle bakalım. İş Bankası, Bimas, Mavi, Giyim, Migros, Sabancı Holding, Anadolu Efes, T A F Havalimanları, Gwind Enerji, Anadolu Sigorta, Türk Telekom, Aygaz Enerji, Grubu Holding, Kardemir, Vakıfbank şirketlerinde ağırlık arttırım yapılmış. Turkcell, Türk Hava Yolları, Garanti Bankası, Akbank, T S K B, Aselsan, Yapı Kredi, Koç Holding, Medical Park, Aydem Enerji, Coca-Cola, Ford Otosan, Pegasus, Tüpraş, Petkim, Aksa, Ereğli Demir Çelik, Şişecam, Enerjisa, Enka İnşaat, Doğan Holding, Şok Marketler, Çimsa, Tekfen Holding, Albarak'a kadar şirketlerde de ağırlık azaltımı yapılmış arkadaşlar. Fonumuzun güncel portföyü bu şekilde. Birinci sırada yine Turkcell, İş Bankası, üçüncü sırada Bimas, dördüncü sırada Migros, beşinci sırada da portföye enteresan bir şekilde eklenen ve ilk beşe giren bir fon şey şirket Tab Gıda var arkadaşlar. Beşinci fonumuz arkadaşlar T üç fonu, İş Bankası İşletme Endeksi hisse senedi yoğun fonu. Bu fonun da incelemesini geçtiğimiz günlerde kanalda yayınlamıştım. Hızlıca detaylarına geçelim tekrardan kabaca. Bu fonun da incelemesini açıklama kısmına bırakıyorum. Fonun fiyatı arkadaşlar bin kırk T L, yani lot başı fiyatı bu şekilde. Yıllık yönetim ücreti çok ucuz arkadaşlar. yüzde bir nokta doksan yıllık yönetim ücretine sahip. Yani fonlar çok nadir. Yaz, yani şuradan bakın. Mesela yaz fonunu açalım size buradan Koç Holding İştirakleri hissesinin yoğun fonunu. Bunun bile yıllık yönetim ücreti yüzde üç buçuk civarında. Onun dışında ne var mesela? S A S fonu var arkadaşlar. S A S fonunda yıllık yönetim ücreti yüzde iki civarında. Yani gördüğünüz üzere buradaki farkı açık bir şekilde anlatabilmişimdir umarım. Risk değeri yedi olan bir fon arkadaşlar. Yani en riskli fonlardan birisi I D H gibi bu da. Alış valörü bir, satış valörü iki. Tefas'ta işlem açık bir fon, bu da katılım endeksine uygun değil. Zaten çok köklü ve yani kurumsal bir fon. Sadece İş Bankası endeksindeki, pardon, İş Bankası iştirakleri endeksindeki hisse senetlerine yatırım yapıyor diyebiliriz bu fon nezdinde. Ya bu fonda aslında çok portföye giren çıkan şirket olmuyor. Çünkü endeks belli. Sadece ağırlık arttırma ve ağırlık azaltımı şeklinde e, aksiyonlar olabiliyor. Burada gördüğünüz üzere Anadolu Sigorta, Anadolu Hayat Emekli ve İş G S Y, e, girişim sermayesi. Evet, bu şirketlerde ağırlık arttırma yapılmış. Ağırlık azaltımı yapılan şirketlere baktığımız zaman ise burada Şişecam, İş Gayrimenkul, T S K B, İş Finans, İş Yatırım, İş Bankası, İş Menkul Değerler ve T S G O şirketlerde de ağırlık art-, azaltımı yapılmış. Bu fonumuzun da ilk beş ağırlıktaki şirketlere bakacak olursak da ve ağırlıklar çok yüksek arkadaşlar bu arada. İş Bankası yüzde yirmi beş, Şişecam yüzde yirmi, Anadolu Sigorta yüzde on beş, İş Menkul Değerler yüzde on iki elli bir ve yüzde sekiz virgül seksen oranında da T S K B şirketi yer alıyor arkadaşlar. Yani buradan da görüyorsunuz zaten sektöre dağılımları. Bankacılık neredeyse yüzde otuz beşine hakim bu fonun. Bir özet geçmek gerekirse arkadaşlar hızlı bir şekilde. Burada ilk beş fonda üç, dört, beş görüyorsunuz. Hepsi iş portföyün fonları ve başarılı bir portföy yönetim şirketi olduğunu İş Portföyü tekrardan kanıtlamış. Özellikle temasıyla ön plana çıkan bir fon yok. Çünkü sonuçta burada bir sürü hisse senedi yoğun fon olabilirdi ama iş portföyler bulunmuş. En azından FinTables verileri bize bunu söylüyor. Ee, burada arkadaşlar değinmek istediğim birkaç husus var. Mesela gördüğünüz üzere hadi I D H'ı bir kenara bırakalım. I H K, BIO ve T üç fonları. Gerçi T üçü de bir kenara bırakabiliriz teması itibariyle. Burada gördüğünüz üzere arkadaşlar BIO, I H K ve T iki fonlarını görüyorsunuz. Turkcell şirketi her zaman birinci sırada. Bu önemli bir konu. Tabii ki bu portföyler güncel değil. Bir ay gecikmeli paylaşılıyor bize. Ama bu hususa dikkat etmek lazım. Onun dışında mesela T ikide İş Bankası beşinci sıradayken BIO'da da İş Bankası ikinci sırada. Onun dışında I H K'da da İş Bankası tabii ki var ama ilk beş ağırlıkta değil. Sadece burada baskın olarak Turkcell var. Hani bu portföylerde aslında benzerlik gösteriyor diyebiliriz. Ama tabii ki bunların asıl performansını sağlayanlar portföy yöneticilerin sağladığı aksiyonlar diyebiliriz.
Bu fonlar da bu şekilde de arkadaşlar. Tekrardan belirtiyorum. Burada in-, daha önceden incelemesini, e, derlediğim fonlar var. Onlara ilişkin videoları açıklama kısmına bırakacağım. Beni dinlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.